E bir Müslüman <clears throat> böyle bile bile namaz borcuyla ebedi aleme göçmemelidir. Bir yanlış kanaat daha aşılanmış millete. Efendim bir Müslüman hacca giderseymiş, haccını eda ederseymiş, hacdan dönüşünde memleketine gelirken anasından doğduğu gibi günahsız hale gelirmiş. Allah'a olan borçlarını ödemiş olurmuş. Kullara borçlu olduğu borçlarını ödemiş olurmuş. Anasından doğduğu gün nasılsa öyle günahsız olurmuş. Vallahi yalan. Bundan daha büyük yalan olamaz. Kim uydurmuşsa, kim bunu böyle açıklamışsa, e beş vakit namaz üzerinde peki senin namaz borcun ne olacak? Diyelim ki hacca gittiğin zamanlarda üzerinde on yıllık namaz borcun var. Namaz borcundan kurtulmanın çaresi hacca gitmek değildir. Hac ayrı bir farzdır, namaz siz söyleyin. Hac ne yapsın namaza ya? Hac ne yapsın namaza? Yani hacca gidince bütün ibadetlerdeki boşluklar dolmuyor ki. Namazı kaza etmedikçe yüz kere hacca gitsen boştur. Namaz borcuna diyemezsin. Böyle bir şey de yok. Hiçbir kitapta da yok. Millete aşılanmış. O hacdan geldi. Bunu bildiği için de bizim Türk hacıları beklerler bek altmış yaşına girmeden hacca gitmezler. Ne halt varsa işleyecekler. Ne günah varsa işleyecekler. Günah çıkartma merkezi gibi Kabe'ye de gidip hacı olunca geçmişteki bütün günahları ve borçları ödenecekmiş, anasından doğduğu gibi sabi olacakmış. Nerede böyle bir yağma? Nerede böyle bir serserilik? Vallahi hayret ediyorum yani bu millet niye böyle ipsiz sapsız hale geldi ya? Mantıksız, düşüncesiz, idraksiz. Olmaz böyle şey. İşte Kur'an'da açıkça ayet var. Ve halefe min ba'dihim halfun edâ'us salâh vettebe'uş şehevât. Bir nesil geldi diyor Cenab-ı Hak. Salihlerden sonra bir nesil, bir zürriyet geldi ki edâ'us salate, namazı terk ettiler. Namaz kılmaz hale geldiler. Veya namaz kılınmaz hale geldi. Namaz kılınmaz hale geldi. Vettebe'uş şehevât, Allah'a ve Allah'ın emirlerine değil, nefsine ve nefsinin arzularına tabi oldular. Öyle mi değil mi?